Öncelikle herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Ee, kanalımı takip etmeyenler varsa takip ederseniz çok sevinirim. yedi K'ya az kaldı. Hepinizi çok seviyorum. Sevgililer gününde bile üç tane video çektim. Çoğunu yayınlamadım bile, siz düşünün. Artık benim sevgilim YouTube ve takipçilerim oldu o derece. Birazcık içler acısı bir durum gibi gözükse de aslında çok harika bir durum. Hoş geldiniz. Zeki hoş geldin. Elektro hoş geldin. Sinan'ın Evreni hoş geldin. Hemen başlıyoruz. üç bin T L'lik sistem toplayacağız. Kaby Lake sistem topladım sizler için. Gece özellikle parçaları seçerek iyi performans almanız adına kendime toplar gibi sistem topladım. Sistemimizin ilk parçası hemen i beş yedi bin beş yüz olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi piyasada toplamışlar üç bin T L'lik sistem diye. Adamlar i üç yedi bin yüz koymuş. Yani i üç yedi bin yüz alacağıma kırk beş altmış, G kırk beş altmış alırım, daha mantıklı. Ve hani iki bine toplarım bir de o sistemi, yani aynı sistemi. Ekran kartını düşeriz, bir şeyler yaparız, toplarız. Saçımız başımız dağılmış. Bakanımız yok. <laughs> İşlemcimiz üç nokta sekiz gigahertz hızlarında çalışan i beş yedi bin beş yüz. E, nota, notlara ne oldu be? Kayboldu. Notlar kayboldu. Aynen. İşlemcimiz üç nokta sekiz gigahertz hızlarında çalışan, e, yedi bin beş yüz, sekiz yüz yetmiş altıya buldum. yetmiş birdi, yetmiş altı olmuş hemen. Dolardaki oynamaları görüyor musunuz? Yani dün gece sekiz yüz yetmiş birdi, sekiz yüz yetmiş altıya çıkmış hemen. Sakalı dün gece kestim. Anakartımıza geçiyorum. Anakartımız, e, B iki yüz elli M BAZOOKA. M derken bağırmam enteresan oldu. Apex M sekiz yüz kullanıyorum klavye olarak. Arada beni delirtmeye başladı. Görüyor musun abi, delirdi. Ben vallahi çıldıracağım. Makine delirdi. Heh, anakartımız B iki yüz elli M BAZOOKA. M S I'ın bazukası. <laughs> Öyle söyleyeyim. BIOS güncellemesine gerek yok. Şimdi i beş yedi bin beş yüz aldığınızda, bu gördüğünüz işlemciyi aldığınızda, e, iki yüz elli M serisi, yani B iki yüz elli serisi anakartlarda BIOS güncellemesine gerek duymadan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Anakartımıza şöyle bir göz atalım. İşlemciye göz atmanın, e, bir manası yok zaten. İşlemciyi bilen biliyordur yani. Artık bilmiyorsanız da ne diyeyim.
Önemli olan burada anakartın, e, hız aşırtmaya müsait olup olmadığı. Kapasitörleri görebilirsiniz şurada. E, Bazooka serisi M S I'nin anakartları daha böyle hani nasıl desem giriş seviyesinden ziyade hız aşırtmaya müsait, daha sağlam anakartlar, öyle söyleyeyim sizlere. Ondan sonra da gaming serisi vesaire var. Şimdi ekran kartımıza karar kılıyor muyuz? R X dört yüz yetmiş seçiyorum ekran kartını. R X dört yüz yetmiş başarılı bir ekran kartı. Overclock vesaire yaparsanız tadından da yenmez, öyle söyleyeyim. yedi yüz yirmi dokuz liraya varmış. dört yüz altmışmış o ya. Yanlış okumuşum. Şaşırdım ben de. Bir an sevindim. Hadi, hadi, hadi alalım diyecektim yani. Karar kılıyoruz. Bir dakika. Başka şeyler yazmayın arkadaşlar. R X dört yüz yetmişte mi karar kı-, kılıyoruz yoksa G T X bin altmışta mı? Size, e, daha net olması adına bin altmış arasındaki, e, farkı söyleyeyim. Hemen hemen farkı. G T X bin altmış yüzde yirmi daha performanslı demişler efektif olarak. <coughs> Yani G T X bin altmış yüzde yirmi. Şimdi G T X bin altmış seçtim ben aslında. Ee, neredeydi o? G T X bin altmışı seçtim ben. Ee, Gigabyte'ın, tamam mı? Ekran kartımızı seçtik. Gigabyte'ın, e, G T X bin altmış versiyonlu ekran kartı. Onun da linki vardı. Neredeydi? Ee, onun da linki vardı. Bir tane daha notum olması lazımdı benim. Ya ben bir yerde dokuz yüz seksen beşe mi buldum? Aynen dokuz yüz seksen beşe buldum. Ama bu model değildi. Ee, şimdilik bu <clears throat> bu modeli değil de diğer modelini yazacağım. O nerede onu bulamıyorum. seksen yediye buldum ben. Ee, şurada linki olması lazımdı ya. Bir dakika. Not almıştım sizin için. Hemen masa üstünü görelim. Masa üstünü gösteremiyor. Neyse, iyice ekran falan dondu bende. Kilitlendi. Bir sürü şey açık zaten. Ekran kartımızı seçtim. Gigabyte'ın, e, G T X bin altmışı.
Tamam mı? Onu ben dokuz yüz seksen yediye bir yerde buldum. O linki paylaşacağım sizlerle. Ekran kartında ka- karar kılıyor muyuz? G T X bin altmış seçtim, haberiniz olsun. Şimdi linki bulamadım ama, e, Gigabyte G T X bin altmış buldum. dokuz yüz seksen yedi T L'ydi bir yerde. İndirime mi girmiş artık, ne olmuş? Cimri sitesine mi? Neyse, çok konu şaşmasın. Ekran kartımız bütçemize göre seçiyoruz arkadaşlar bu arada. Yani R X dört yüz seksen koysak üç bin T L sınırını fazlasıyla aşarız. Sınırımız, sınırımız üç bin T L. O yüzden devam ediyorum. Ee, bellek kısmına geçiyoruz. Bellek kısmında neredeydi? üç bin beş yüz T L'lik sisteme geçtiğimizde hallederiz. Ee, bellek kısmında HyperX Fury iki nokta iki nokta demişim. iki çarpı dört sekiz gigabayt kullandım. sekiz gigabayt gayet yeterli. Ee, ama çok böyle render işleriyle uğraşıyorum derseniz de üç bini birazcık geçer. Ve, e, o yüzden on altı gigabayt alabilirsiniz. <clears throat> Pardon. <clears throat> Boğaz yine gitti benim. Yok, sistem bu şekilde devam ediyor. Ya RAM'in az olduğunu biliyorum ama üç bin, e, üç bin T L'lik sınırımız var. E, sonradan yüz elli lira daha para bulursanız yüz elli iki yüz lira eklersiniz on altı gigabayt. Ama şimdilik böyle. Hard diski de ucuz tuttum. Western Digital'in. Hard diskimiz bu şekilde. E, göstereyim. yüz elli dört T L. E, Blue serisini biliyorsunuz zaten. Tam böyle orta sınıf bir hard disk, öyle söyleyelim. beş yüz gigabayt da yeterli. İsterseniz S S D alın. O yüzden bir şey diyemem. Ama üç yüz T L'lik bir, üç yüz diyorum, üç bin T L'lik sınırı aşmamamız gerek. E, kasa konusunda size çok büyük bir iyilik yaptım, öyle söyleyeyim. Kasa çok önemliydi. O yüzden, e, kaliteli ve uygun fiyatlı bir şey seçmek istedim. Bu çok önemli. Kaliteli ve uygun fiyatlı bir kasa seçmek istedim.
Yorumcu teşekkür ediyorum. Yani ben beş sene boyunca Donanım Haber'de sistem tavsiyelerinde bulundum. Kimse bir şey söylemedi. O yüzden sana teşekkür ediyorum. Kasamız bu şekilde. Nagas X dokuz yüz beş yüz watt. Ee, şimdi A O P'nin kendisine özel ürettiği power supply'ler var. Şimdi bu power supply'lere de göz atalım. Neredeydi? Ee, A O P'nin sitesinde bakabilirsiniz. Power Supply'ye seksen Plus sertifikasına sahip. beş yüz wattlık kasa yeterli olacaktır. Bir kaba taslak hesaplayalım. Öyle söyleyeyim sizlere. Kaba taslak hesa- hesaplayalım. Bu arada hani ee, argo bir şekilde hiçbir şey yapamıyorsun, edemiyorsun diyen arkadaşa şunu söylemek istiyorum. Burada paylaşarak bir şeyler buluyoruz. Ya yorumları kapatıp direkt toplayıp da geçebilirdim açıkçası. İzleyen izlerdi. Burada önemli olan paylaşıp en iyisini hep beraber bulmak. Kimse mükemmel değildir. Bunu da altını çizmek istiyorum. Herkes her konuda mükemmel olabilir, olmayabilir. O, o insanın kendi sorunu. Hepimiz burada birbirimizden sorumluyuz. Ömer hoş geldin. Teşekkürler. Şimdi sistemi bir toplayalım arkadaşlar. sekiz yüz on yedi T L artı üç yüz altmış iki. Ekran kartının linkini paylaşacağım. dokuz yüz seksen yedi T L'ye buldum. iki yüz doksan T L belleğimiz. Hard disk yüz elli dört T L. iki bin iki yüz değil de iki yüz yirmi yedi T L. Doğru mu topladık? <laughs> Ne demişsiniz? üç bin T L'lik sınırımız var. R X dört yüz seksen alamayız. G T X bin altmış gayet yeterli. Arada monitörüm gidip geliyor. Bir aksilik var ama. Neyse. Akşam üç bin beş yüz T L'lik bir sistem toplayacağız. Tekrardan topluyorum. sekiz yüz on yedi T L. İşlemci yedi bin beş yüz yapabiliriz bu arada.
Eğer, e, uygun çıkarsa üç yüz altmış iki T L anakartımız, dokuz yüz seksen yedi T L ekran kartımız, iki yüz doksan T L belleğimiz, yüz elli dört T L hard disk, kasamızda iki yüz yirmi yedi T L ve yüz elli T L'miz kaldı. Onunla da, e, Kore, bir dakika, i beş yedi bin beş yüz alabiliriz. Aynen. Ve tam üç bin T L'ye. E şimdi bu sistem, hani bir arkadaşımız geldi dedi ya, işte abi işte bilgisayar toplayamazsın sen. Yapamazsın, edemezsin dedi ya. Yani baktığınızda şu anda iki bin dokuz yüz T L'ye falan geliyor sistem. Yani internette bakalım. Adamlar ne toplamış üç bin T L'lik sisteme? iki bin on beşte toplamışlar. Yeni şeylere bakmamız lazım. Var mı hani üç bin T L'lik sistem toplayan abi işte, e, mükemmel bir sistem, bu sistemden daha iyi diyen? Sistem parçalarımız bu şekilde. Hoş geldiniz bu arada arkadaşlar. Kim toplamıştı? i üçlü bir sistem vardı. i üç altı bin yüz toplamışlar üç bin T L'ye. Ve, e, biz şu anda i beş yedi bin beş yüz topladık. Sistem parçaları bu şekilde teker teker gösterelim. Ya elli lira falan kalıyor geriye. O elli liraya ne yapalım bilmiyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, akşama Teknobiyotik miydi? Ya onlar da sistem toplamış. Ellerine sağlık. i üç yedi bin yüz R X dört yüz yetmişli bilgisayar toplamışlar. Şimdi, e, üç bin T L'ye biz i beş yedi bin beş yüz M S I B iki yüz elli M anakart, BIOS güncellemesine gerek duymuyor. Gigabyte G T X bin altmış ekran kartı, Kingston HyperX Fury D D R dört sekiz gigabaytlık RAM. Gönül isterdi ki on altı gigabayt RAM koymak. RAM gerçekten, e, önemli.
Ama on altı koyamıyoruz. üç bin T L'lik sınırımız var. Western Digital, e, Blue beş yüz gigabaytlık disk, seç-, disk seçtik. E, Red serisine de yönelebilirsiniz. N A S serisine de yönelebilirsiniz. Bütçenize bağlı. S S D koymak isterdik ama koyamıyoruz çünkü sınırımız belli. Burada anakarta, işlemciye ve ekran kartına çok fazla önem vermiş olduk. Kasa konusunda da merak etmeyin. seksen Plus sertifikasına sahip bir, e, power supply var içerisinde. Nagas X dokuz yüz. <clears throat> Buradan detaylarına bakabilirsiniz. Ben Power Supply'ye baktım, güvenilir. Yorumlara falan da bakmıştım. Gayet memnunlar. Hani kart okuyucu vesaire falan da var. Gayet iyi bir kasa. Sistemimiz bu şekilde. Ee, akşama bir yere ayrılmayın. üç bin beş <clears throat> Sesim iyice gitti. üç bin beş yüz T L'lik sistem toplayacağız. Ondan sonra da dört bin, dört bin beş yüz diye gideriz. Ve, e, bir gün işte Allah izin verirse hep beraber bir araya geliriz. Vatana gideriz, bir yere gideriz. Hep beraber bir sistem toplarız. Ya da ortak bir yer belirleriz, sistem kurarız ve oyun oynarız. Böyle şeyler de yapmak istiyorum. Ee, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada Facebook sayfamızı paylaşayım sizlerle. Eğer Facebook sayfamızı bilmiyorsanız. Facebook sayfamızda sorularınızı, yorumlarınızı sayfamıza yerleştirebilirsiniz. Facebook sayfamız bu şekilde. Facebook sayfamıza hepinizi bekliyorum. Orada tartışabilirsiniz. Orada sistem parçalarını da paylaşacağım. Şimdi videonun tekrar yayına girmesi bir saat sürecektir. Ee, işte işlemesi vesaire vesaire. Öyle. <laughs> Buraya istediğiniz soruları sorabilirsiniz arkadaşlar. Facebook sayfamıza, benim değil hepimizin sayfası bu. Burada herkes birbirine yardımcı olacak. Gerçekten de hani eleştirebilirsiniz, önerilerde bulunabilirsiniz. Yani ben benim kanalım olarak da bakmıyorum olaya. Hepimizin kanalı. Hepimizin, e, büyümesi gereken, e, hepimizin gelişmesi gereken bir nokta olarak bakıyorum. Uzmanlık alanım ses, aynı zamanda Donanım Haber'de beş sene test editörlüğü yaptım. Bunun da altını çizmek istiyorum. i üç, i beş, i yedi arasında nasıl, e, kare saniye farkları var az çok artık kestirebiliyorum. Söyleyebileceklerim bu kadar. Hani YouTube'a odaklandığım için de müziği bıraktım. Normalde, e, reklam, fon müziği, oyun müziği yapıyorum. Resident Evil ya da Silent Hill oyun müzikleri falan yapıyorum.
iki gigabayt RAM'im var. D D R iki artık yeni P C gerek. Ya e, size bir söz vermek istiyorum. Burada herkese bir söz vermek istiyorum. Eğer iki ay içerisinde bir şekilde on beş bin olursak kendi elimle topladığım güzel bir sistemi bir kişiye hediye edeceğim. Bir kişiye hediye edeceğim gerçekten. Kendi elimle topladığım güzel bir sistemi burada oyun testlerini de yapacağım ve birine hediye edeceğim. Sözüm söz. Buraya yazıyorum. Bu videoda kanıt olsun. Kendi elimle sistem toplayıp hediye edeceğim. Kapısına kadar götüreceğim. S S aldınız. Aynen bu yorum içerisinde olan arkadaşların isimleri kayıtlı şu anda. Eğer iki ay içerisinde e, on beş bin olursak bir kişiye topladığım sistemi hediye edeceğim. Ve e, Inwin kasa, kasayı da söyleyeyim. Inwin kasa, kasayı da göstereyim. S S aldınız hepiniz. Inwin kasa güzel bir sistem toplayıp gözünüzün önünde canlı bir şekilde e, özellikle burada olan arkadaşları seçerek bir kişiye hediye edeceğim. iki ayda on beş K zor biliyorum ama ne olur ne olmaz. Belki olur yani. Olursa hepimizin olur yani. Ben gerçekten her şeyimi paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ya ben burada rehber arıyorum. Ee, hoş geldin bu arada. Kızi. Aynen. Kızi. Nick, nick'in güzelmiş. <laughs> Ya inşallah hepimiz oluruz. Hayalimin biliyorsunuz zaten bir gün böyle iyice yükselirsek hep beraber bir otobüs tutup köy köy gezip çocuklara teknoloji eğitimi vermek, onlarla güzel şeyler paylaşmak. Teknoloji alanında her şeyi hep beraber yapmak, öyle söyleyeyim. Hayalim bu şekilde. Hepimizin, hepimiz adına bir şeyler yapmak istiyorum ülkemizde. <laughs> Her gün yüz hesap açın demiş. Ya unutmayın, benim olan her şey aynı zamanda sizin. Benim sizden bir farkım yok, sizin de benden bir farkınız yok. Hepimiz e, aynıyız. Bu konuda bir istisna yok. yirmi sekiz yaşındayım. Genç gösteriyorum değil mi? Sakalları kestim. <laughs> elli bir kişi mi kaldı yedi K olmaya? üç gündür o yedi K olmuyor ya. Ben kafayı yedim. <laughs> iki ay az, üç ay ver demiş Ali Ünal. Ali Ünal, kırmıyorum seni, üç ay veriyorum. Üstüne de çıkmıyorum. Gerçekten adam gibi bir bilgisayar toplayıp hediye edeceğim.
Ender Karaaslan, hoş geldin. Bu arada e, vefat eden kuzenimin adı Volkan Karaaslan'dı. Onu hatırlattın bana. Moralim bozuldu şimdi biraz. İyi akşamlar Burak, hoş geldin. Vedat Tufan, hoş geldin. Donanım Haber gibi forumlarda nasıl editör olabiliriz diye sormuşsun Vedat. Ee, ya onda artık bir gelecek yok o tarz işlerde, öyle söyleyeyim sizlere. Gelecek neyde? Gelecek e, bir şeyler üretmekte, bir şeyler katmakta. Onun dışında yani editör olarak bir noktaya kadar gidersiniz ama önemli olan hayallerle birlikte güzel şeyler yapmak. E, forumlarda açıkçası artık bitiyor. Çip mesela kapanmak üzere. İyice yani sektör çok da iyi değil, onu söyleyeyim size. M S I D S beş yüz iki, öyle söyleyeyim, SteelSeries yüz elliden daha iyi. Bu arada Emirhan, e, M S I D S beş yüz ikiyi inceledim. İncelemeyi yayınlamadım. İsterseniz bu akşam yayınlarım. M S I'ın oyuncu faresi, klavyesi ve aynı zamanda kulaklığı. Hepsini inceledim. Artık video para görüyor, yazı değil. Anlamadım ki. Çok teşekkürler. altı bin beş yüz, altı bin dokuz yüz elli. Ya üç gündür yedi K olamadık. Gerçekten moralim bozulmaya <laughs> başladı. Akşam tekrar bir yayın yapacağım. Ee, bu sefer üç bin beş yüz T L'lik bir sistem. League of Legends'tan Oğuzhan anlıyor kanalımızdaki. elli tane hesabım var. <laughs> Ne yaptın ya? Yapma, doğal olsun ya. Hesaplardan değil. Gerçek insanlar olsun. Hep beraber büyüyelim istiyorum valla. <laughs> elli tane hesap ne ara açtın sen? Yok be, estağfurullah, o kadar <laughs> yakışıklı değiliz. <laughs> Bu arada gerçekten çok uzun bir yayın oldu. Sistem toplamak bahane oldu. Sohbet etmemiz çok hoşuma gitti. <laughs> Sevgililer Günü'nde ne yaptınız? Ben açıkçası Super Mario oynadım, öyle söyleyeyim. Sevgililer Günü'nde Super Mario oynadım. <laughs> Bir de Google'da bir oyun vardı ya, gördünüz mü bilmiyorum. Kapanmış da.
Sevgililer Günü özel oyun vardı, kertenkeleler. Mehmet Nuri hoş geldin. Bu arada bir sürü yeni gelen arkadaşlar var. Sohbet uzuyor. Sistemimiz şu şekilde, görsünler. Sistemi topladık, bitti. Linkleri de paylaşacağım. Ha, ek link olarak paylaşmışım bu arada. Sizin için not almışım. Ee, eğer abi ben o kasaya güvenemem derseniz de ben güveniyorum. Open fena değil. Buradan bakabilirsiniz yani e, Power Supply'lerin kalitesine. Yorumlara da baktım, gayet iyi dediler. Benim kendi kullandığım Power Supply Corsair'ın beş yüz wattlık bir Power Supply'si. Insta'dan milletin sevgilileriyle ne yaptığına baktım demiş. Abi ben yeni geldim. Buğra hoş geldin. Yayını tekrar e, yayınlayacağım. Yayını alacağım videoyu işledikten sonra. Saplarla takıldık demiş, demiş. Second Sight bu oyunu önereyim. bin dokuz yüz doksan yedi. Vay, e, bin dokuz yüz doksan yedi dedin. Ben de size bir oyun önereyim. Tamam mı? Böyle Half-Life'ın falan çok popüler olmadığı dönemlerden kalma bir oyun. Ee, The Chosen. Hayatımın oyunudur. Bu oyun hayatımın oyunudur, öyle söyleyeyim size. <laughs> Böyle Half-Life'a falan tutulmadan önce bu oyunu oynardım. Çok da severim. Bilişim okuyorum, web tasarım falan. Web tasarım okumaya devam et. Ee, aynı zamanda uygulama, uygulama geliştirme konuları, konularında da e, kendini geliştir. Ya editör olmak yerine e, şöyle söyleyeyim. Bir yere S E O olmak e, ya da bir yere harika bir uygulama yapıp orada yükselmek çok daha mantıklı. Birçok şeye e, uygulama yapmak, faydalı uygulama uygulamalar yapmak. Atıyorum devlete sağlık işlerinde yardımcı olacak, insanların işlerini hızlandırabilecek uygulamalar yapmak. Bence insanlık adına çok daha e, anlamlı, mantıklı işler. Öyle söyleyeyim. Bu arada monitörümde görüntü gitti. <laughs> Ne oluyor oğlum? Monitöre vursam kendine gelir mi? <laughs> Bir ara iki K monitör alacağım. Ee, onun da testlerini yaparız. Bu arada harbiden monitör, <laughs> monitörde görüntü gitti. Yani görmeden konuşuyorum. Kabloda bir temassızlık var ya. Artık üç senedir. O da emekliye ayrılacak gibi.
Neyse gelmiyor. Ee, bir yere ayrılmayın. İki buçuk saat sonra, iki iki buçuk saat sonra tekrar yayın yapacağız. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar sistem toplarız ama o birazcık geyiğe dönüşür. Ee, hepinizi çok seviyorum. Başka söyleyebileceğim bir şey yok. Seda yemek hazırlamış. Yemek yiyeceğim şimdi. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Ee, Facebook grubumuza gelmeyi unutmayın. Her türlü soruya orada cevap veriyoruz. Ee, YouTube ve Teknoloji Gezginleri diye açtım. İsterseniz adını değiştirin, hiç fark etmez. Hepimizin grubu. Sevgiyle kalın.